Ahir zamanın hususiyetlerinden bir tanesi de bu. İnsanların bu ölçüde densizleşmesi, öldürenin niye öldürdüğünü bilmemesi, ölenin de neden öldüğünü bilmemesi, halk ifadesiyle her şeyin karambola gitmesi, insanların sokaklara dökülmeleri, çevreyi tahrip etmeleri, Kitab-ül Fiten vel Melahide anlatılan şeyler, belki mikro planda diyeyim, çünkü şimdiki çok korkunç, Devr-i Risalet Penahi'de Raşid halifelerinin sonuncusu döneminde, Hazreti Osman'ın Sadri Sanisinde başlamış, Hazreti Ali döneminde, hariciler gibi sokak insanları, Müslümanlık budur diye durumlarını resmederken insanlığın iftihar tablosu, namaz kıla kıla alınları adeta nasır bağlar. Kur'an okurlar ama fakat gırtlaklarından aşağıya gitmez. Yani şekli ve suri müminlerdir onlar. İdare falan derler. Müslümanlık adına idare derler. Fakat yalandan çekinmezler, o kadar densizdirler. İftiradan çekinmezler, o kadar densizdirler. Toplumun değişik kesimlerini birbiriyle karşı karşıya getirirler. Cinayetlere, denaatlere sebebiyet verirler. Fakat farkında değillerdir bunlar. Ve bu tekerrür ede ede günümüze kadar gelmiş. Büyüye büyüye böyle, ön alınmaz hale gele gele işte bugünlere kadar geldi, ulaştı. Gelecekte daha ne türlü boyutlara ulaşır, daha doğrusu derinleşir, buğutlaşır. Onu şimdiden kestirmek mümkün değil. Haricinin, Haruri'nin o dönemde yaptığı şeyler, bugünün insanları, bugün olanları kestiremedikleri gibi, bugün tohumu atılan bu fitne ve fesat şebekelerinin, fitne ve fesat tohumlarının da ne zaman neşü nema bulacağı, toplumu daha korkunç şekilde karşı karşıya getireceği, vuruşturacağı belli değil. Ağızlardan adeta kan dökülüyor. Bakışlar kinle, nefretle bakıyor. Yürekler kinle, nefretle atıyor. İnsana kıyma, bir insanı öldürmek, bütün insanlığı öldürmek mesabesinde. Kur'an diyor bunu. Bir insanı öldüren bir insan potansiyel olarak başka insanları da öldürebilir. Kur'an onu vurguluyor. Bir cinayet bin cinayet demektir. Ve gördüğünüz gibi günümüzde millet gözünü kırpmadan bu şenaetleri, bu denaetleri, bu cinayetleri çok rahatlıkla irtikap ediyor. El ayak hareketleri yapıyor. Yalan söylüyorlar. Başka bir densiz, kendini bilmez, yeni yetme, kalkıp şimdiye kadar karıncaya basmamış insanlara kendi yaptıkları şenaet ve denaetlerini nispet etmeye kalkışıyor. O yobaz, o alabildiğine şuursuz, şekli Müslümanlığa bağlanmış Harurilerden daha vahşi, haricilerden daha vahşi, YEZİD'den daha vahşi, Haccac'tan daha vahşidir. Böyle bir dönemde sükunetin, sekinenin, temkinin, teyakkuzun temsilcisi olan insanlara çok ağırbaşlı, bence okkalı düşünceli olmak düşer. Tedbir ve temkin bütünüyle onlara düşüyor. Bir yönüyle böyle fitne ve fesat tsunamileri karşısında, seylapları karşısında göğsünü gerecek, onları önlemeye çalışacak bence aklı selim, kalbi selim, hissi selim, ruhu selim, beyanı selim, mülahazaları selim, vurulduğu, dövüldüğü anda bile el kaldırmayacak kadar şefkat abideleri, karıncaya basmayacak kadar şefkat abideleri. Belki böyle davrananlar dünya cihetiyle kaybedebilirler. Fakat öbür tarafta sahabi efendilerimizle, enbiya-i izamla haşrolurlar. Allah onlarla haşreylesin. Dünyevi kaybetme bir şey değildir. Bazıları ahireti daha şimdiden kaybetmiş gibi görünüyorlar. İnsan öldürmekle, öldürme ortamı hazırlamakla, öldürmeye zemin hazırlamakla bir şeyler elde etme peşinde koşuyorlar. Genel atmosferleri kendi istikballerini garanti altına alma adına kullanıyorlar. Dolayısıyla ahireti kaybediyorlar. Mabette ahireti kaybediyor. Allah karşısında yer yer bazıları el pençe divanda duruyor ama namaz kılarken ahireti kaybediyor. La ilahe illallah derken ahireti kaybediyor. Muhammedur Resulullah derken ahireti kaybediyor. Sahabi derken ahireti kaybediyor. Osmanlı derken ahireti kaybediyor. Fakat unutmayın, ahireti kaybetmekle kalmayacaklar. Allah adili mutlaktır. El küfru yedum ve zulmü la yedum. Küfür devam eder. Mahkeme-i kübraya, madele-i ulyaya kalır. Ama zalim cezasını dünyada bulur. Çok yakın bir gelecekte bugün bu zulüm tablolarını hazırlayanlar, insanları birbirlerine karşı zulümle sevk edenler, birbirine musallat edenler, kanda, irinde, gözyaşında kendi istikballerini imar etmeye çalışanlar, bu mimar bozuntuları, bunlar çok yakın bir gelecekte derbeder olup gittiklerini göreceksiniz. Kaderin şiddetli tokatlarıyla yeter artık. Entelektüel buna yeter demedi. Birkaç tane elit buna yeter demedi. Kendi işlerinden inanan gibi görünen bazı kimseler de bu kadarı fazla demedi. Onlar demedikleri için dediği zaman dediği, o tabiri kullanmak doğru mu bilmem, hora geçen, dediği zaman dediği mutlak olan kün fekan sultanı dediği zaman zirü zeber olacaklarında tereddüdünüz olmasın.